Herkese merhaba. Şimdi günü bitirmeden bir dolara bakalım, dolar Türk lirasına bakalım istiyorum. Videolara bir süredir şöyle yorumlar geliyor. İşte dolar Türk lirasında teknik analiz işlemez. Bu kadar müdahalenin olduğu bir para biriminde herhangi bir şekilde teknik analizin işleme imkanının olmadığına yönelik bazı söylemler geliyor. Aslında isterseniz bu arkadaşlar haklı. Burada çünkü mantık şöyle işliyor. Serbest piyasada arz ve talep dengesine göre oluşmayan bir fiyat hareketinin teknik analizi yapılamaz. Ancak dolar Türk lirasında şöyle bir durum var. Bakın 2019 yılında swap faizlerinde bir değişikliğe gidildi ve sonrasındaki şu yükseliş sürecini takip ettik. Bu süreç sonrasında devlet gücünü elinde bulunduran, yani kamu bankalarını, merkez bankalarının kontrolünde elinde bulunduran siyasetçilerin kararlarıyla, müdahaleleriyle bir hareket gördük. Bu hareketin bakın tamamıyla bir gene teknik analize uygun bir şekilde çalıştığını, şuralardan işte dönen hareketleri, dirençlerden tekrar satışları, bir sonraki bu bizim Fibonacci kanal çalışmamız, bir sonraki kanal direncine tekrar geri dönüp buradaki bu yatay hareketi. Buradan gelen tamam üstünde bir mumluk kapanış var ama gene burası bakın gayet güzel çalışıyor. Şuradaki destek gayet düzgün çalışıyor. Daha sonra şu kanal içine attığındaki şu hareketi görüyoruz. Ve buradan gelen yükselişin de bakın tam gene Fibonacci kanal direncinden satışlarla karşılaştığını ve bir alttaki gene şu 2018 yılındaki direnç bölgesinin de gene destek olarak çalışıp döndüğünü görüyoruz. Burada da bakın şu düşüşün Fibonacci düzeltme seviyelerinin aslında ne kadar muntazam çalıştığını, bunun da üstüne attığında bakın şurada gene şöyle bir ortaya alalım. Bu direncin kırılmasıyla bakın bir üst direncin üstüne atıp gene şu Fibonacci kanal direncinin altında ne kadar muntazam hareketler yaptığını görebiliyoruz. Burada anlatmak istediğim şey şu. Evet, dolar Türk lirası serbest piyasada işlem gören bir para birimi, bir kur değil. Ancak benim tahminim dolar Türk lirasında bir nöbetçi satıcı diye adlandırdığım birileri var. Ve bu birileri de tamamıyla teknik analize uygun bir şekilde bu işlemleri yönlendiriyorlar. Yani en azından şu grafiklerden gördüğümüz şey bu. Tabii bu arada şunu da göstermeden geçmeyeyim. Bu hani dolar Türk lirasının swap kararları ile birlikte ne şekilde kontrol altına alındığını da size göstermek istiyorum. Şimdi şu ekrana geçeceğim. Bakın burada bu benim yurt dışı Forex hesabımın ekranı. Burada dolar Türk lirası var. Bu dolar Türk lirasına sağ tıklayıp şurada özelliklere geldiğimiz zaman Öncelikle şu an benim çalıştığım firma, bakın şurada işlem var. Bu sadece kapat konumunda. Yani yurt dışındaki bu firmada ben dolar Türk lirası işlem yapmaya kalkıştığımda bana izin vermiyor. Daha önceden açtığım bir işlem varsa sadece onu kapatma şansı tanıyor. Onun dışında dolar Türk lirasında bir işlem yapamıyoruz. Şimdi aşağıya geldiğimde de bunun nedenini anlatacağım size. Bakın burada alım swap'ı der, altında da satış swap'ı. Eğer ki biz şu anda Türk lirası satıp dolar almaya kalkarsak, şurada da bakın 3 günlük swap, Cuma günü açıklanan 1220 dolar. Yani 3 günde bu hafta sonuna girildiği için 3 gün olarak son işleme izin verdiği zaman bu Cuma günü, bu hafta artık dolar Türk lirasında işleme izin vermiyor. 1220 dolar 3 günün sonunda ödememiz gereken faiz. Eğer dolar satıp Türk lirası alacak olursak da burada da satış swap'ı devreye giriyor. 360 dolar 3 günün sonunda ödediği faiz. Şimdi dolar Türk lirasında açığa satış yapmak, yani dolar satıp Türk lirası almak pek mümkün olmayacağı için de bu swap getirisinin çok da bir anlamı yok. Çünkü çok daha fazlasını kaybediyorsunuz. Bir lotluk işlemde 360 dolar emin olun bir getiri değil. Ancak doları alıp Türk lirasını açığa sattığınız zaman da her 3 günde bir buradaki son değerden ötürü 1220 dolar faiz ödüyorsunuz. Şu rakamlar olduğu için de kimse burada işlem yapmıyor. Bunun farkına varmayıp işleme giren olursa diye de genelde kurumlar yatırımcılarını korumak için bu para birimini, dolar Türk lirasının işlemlerini kapatıyorlar. Uzun lafın kısası, hani diyorlar ya dış güçler müdahale ediyor dolar Türk lirasına. İşte dolar Türk lirasının yükselme sebebi dış güçler gibi bazı söylemler oluyor. Bunların gerçek olmadığını da Forex hesabımdaki ayrıntılarla size göstermiş oldum. Dolayısıyla şu an dolar Türk lirası yükseliyorsa bu tamamıyla iç gelişmelerden, yurt içi gelişmelerden ötürüdür. Bunun tek sebebi ekonomi yönetiminin aslında başarısızlığıdır. Bunun başka bir tarifi şu an için ne yazık ki yok. Dolayısıyla teknik analiz çalışmaz diyen arkadaşlar bu açıdan baktıkları için haklılar. Ancak grafikleri incelediğimiz zaman da bu müdahaleleri yapan ekibin son derece teknik analize bağlı kalarak bu müdahaleleri yaptıklarını da çok net görebiliyoruz grafiklerden. Şimdi dolayısıyla dolar Türk lirasında bir yükseliş süreci başladı. Elbette ki buna müdahale etmeye çalışacaklar. Haftalık grafiklerden baktığım zaman ilk müdahale seviyeleri 16-12'yi gösteriyor.
Bunun da üstünde bir önceki tepe noktamız 18.25 gözükmekte şu an ekranda. Bunun da üstünde şu Fibonacci kanal direncimiz var gene. Bu da 19'un üstü diyelim. 19, 19, 10 o civarlardan geçiyor şu an. Bu seviyelere kadar yükselişleri normal karşılarız. Ancak bu bölgelerde artık yavaş yavaş müdahaleler gelecek mi? Bunu takip edeceğiz. Aslında ben bu sefer bu bölgeye kadar bekleyeceklerini pek zannetmiyorum. Çünkü şu son yaşadığımız yükseliş sonrasında iki günde benzine iki defa zam geldi. 2 liranın üstünde 2.70 civarları bir zam geldi. Dolayısıyla bu yükselişlerin artık sürdürülebilir bir tarafı kalmadı. Bir şekilde önümüzdeki süreçte hükümet bu kuru mutlaka gene baskılamak için kur korumalı mevduat hesabı gibi bir uygulamayla tekrar işte bu şapkadan tavşan çıkartma hikayeleriyle gündeme gelecektir ve kurda bir satış süreci göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ki herkesin de zaten beklentisi bu yönde. Çünkü dediğim gibi bu sürdürülebilir bir durum değil artık. Dolayısıyla bu grafiklerden de baktığımız zaman bizim aslında teknik analize sadık kalarak bu süreçleri değerlendirebileceğimizi de görebiliyoruz. Ben şimdi buradan 4 saatlik grafiklerde size şunu göstermek istiyorum bakın. Şurada uzunca bir süre yatay bantta hareket ettik. Bu tamamıyla gene hükümetin devlet gücünü kullanarak, mevcut siyasetçilerin devlet gücünü kullanarak kuru bu aralıkta sabit tuttukları bir süreç oldu. Daha sonra bakın bu direnç bölgesi kırıldığında hızla ilk önce şu Fibonacci kanal direncimize kadar geldik. Bakın burada 4 saatlik grafiklerdir bunların her biri. 12 saat hatta 16 saatlik bir süreçte bu trendi çalıştırmaya çalıştılar. Fakat daha sonrasında bu trend direncini kırarak yükselişler devam etti. Bakın burada tekrar bir seviyemiz vardı bizim. Ne demiştik? Şu yatay bandın yüksekliği kadar bir yükseliş gelir bu yatay band kırıldığında demiştik. Bunun da hedefi 15.47'lerdi. Bakın 15.47'ye geldiğinde tekrar bir müdahale geliyor. Dolayısıyla burada şu an bu işleri her kim yapıyorsa, bu baskılama işlerini her kim yapıyorsa son derece teknik analize bağlı bir şekilde bu işleri yapıyor. Öyle rastgele seviyeler belirlemiyorlar. Aynı şekilde bakın şurada bir direnç bölgemiz var demiştik. 15.71, 15.56. Bu bölgeden gene satışlar geldi ve sonrasında hızlı kırılımları da görüyoruz.
Kırılım sonrasında bakın bu bölge gene destek olarak çalışıyor. Buradan bir yükseliş. Dolayısıyla şu an önümüzde de 16.36, 16.15 var. Benim şimdi burada size söyleyebileceğim şey şu. Yükselişler geldikçe bu direnç bölgelerinden kademeli olarak satış yapmanız. Yani atıyorum elinizde 100 bin dolarınız var. Bu 100 bin doların örneğin 10 bin dolarını bu bölgeden satmak. Daha sonra yukarıda direnç olarak 17.04, 16.87 var. Bu bölgeye geldiğinde gene bir 10 bin dolar satmak. Daha sonra yukarıda bakın bir direnç bölgesi gene 18.25 var. Bir önceki tepe noktamız. Eğer bu bölgeye kadar gelirse gene bir miktar buradan satış yapılabilir. Şurada aslında şu tepe analizini tekrar bir yapmamız gerekebilir. Şu 17.04 geçildiği takdirde 15 dakikalık saatlik grafiklere inerek burada bir analiz yaparız. Ona göre karar veririz. Yani sonuçta söylemek istediğim şey tamamıyla bu teknik analize uygun bir şekilde bu grafikler daha devam ediyor. Hatta şu 18 yükselişinde de bakın şurada bir yatay süreç gene oluşmuştu. Bu yatay sürecin yüksekliğini alsaydık o dönemlerde, hatta bunları çokça söyledim, kanalda videoları da var. Şu yükseliş kadar gene bir yükseliş gelebilir dediğimizde 17.95'i hedefliyor. Şu analizi yapıp 17.95'ten satıp beklemeye geçseydik, şuradaki düşüş bize %40 civarları dolar bazında kar getirecekti. Yani şu bölgeden satan, 10.000 dolarını satan kişiler aşağıda 10 liralardan, 11 liralardan tekrar dolara geçip ellerindeki dolar miktarını %30, %35, hatta %40'lara varıyor galiba, bir hesabını yapmak lazım. Yani %40'a kadar elindeki dolar miktarını arttırma şansını yakalayacaklardı. Ancak pek çok kimse panik halinde bu bölgeden alım yapıp elindeki Türk lirası miktarını uzunca bir süre %40'larda, %30'larda kayıpta taşımak zorunda kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar teknik analiz, uzun lafın kısası, teknik analiz bu işin tek çözümü. Ancak bunun için de şu verdiğimiz seviyeleri kullanmalısınız. Kademeli, parçalı buralardan satış yaptığınız takdirde sonuçta düşüşler hep geçici olacaktır. Çünkü mevcut hükümetin yapısal reformları yapmayacağı, Türkiye'yi kalıcı bir kalkınma sürecine sokamayacağı artık çok net ortada. Yapılan müdahaleler sonucunda düşüşler geçici olacak. 18'den 10 liraya düştü. Bakın gene 15-16'lardayız. Dolayısıyla o 10 liraya düştüğünde alım yapabilecek Türk liranız olması lazım. Yükselişlerde, dirençlerde ufak ufak satışlar yaparsanız olası müdahalelerde elinizdeki dolar miktarını arttırma fırsatını yakalarsınız.
Dolayısıyla da bu direnç bölgelerini takip etmeye devam edeceğiz önümüzdeki günlerde. Bu 26 Mayıs'ta zaten bir faiz kararımız var. Eğer orada da faizler gene sabit tutulacak olursa hızlıca 17'lere, hatta 17'nin üstünde hareketleri görebileceğimizi düşünüyorum. Hemen akabinde de mutlaka gene bir müdahale gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet, dolardan böyle bir hem bilgi içerikli hem de seviyelerimizi gene konuştuğumuz bir video olsun. Biraz uzun oldu video ama yani sonuçta bilgiler önemliydi. Evet, tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.